Merhaba arkadaşlar. Bugün bir inceleme videosu ile beraberiz. Fakat şu an inceleyeceğim ürünün bir saat sonra Amazon'da indirime gireceğini gördüm. Onun için de bu incelemeyi hızlıca çekmek isteyeceğim. Normalde bir intro yapmak da istiyordum. Planımda bu vardı. Fakat ürünü size yetiştirebilmek için şayet beğenirseniz o indirimini de kaçırmamanız adına hızlıca incelemesine geçeceğim ve lafı daha fazla uzatmayayım, ürünü getiriyorum. Ürünümüz Zwilling marka bir litrelik bir termos. Termos dört parçadan oluşuyor. Şöyle bir fincan kısmı. Bunun gerçekten kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Böyle bir kapak kısmı. Fakat bu kapak da iki parçadan oluşuyor. Şuradan açarak döküm sağlayabiliyoruz. Buradan suyu dökebiliyoruz. İkinci olarak da şuradaki butonlara basarak bu şekilde kapağı çıkartıp rahatça temizleyebiliyoruz. Son olarak bir de ürünün gövde kısmı var. Üründe çelik malzeme kullanılmış. Tasarım olarak gayet güzel göründüğünü söyleyebilirim. Fakat ciddiye alınmayacak miktarda olsa da ufak ufak parmak izi bıraktığını da söyleyebilirim. Altında kauçuk bir taban kullanılmış. Dolayısıyla koyduğunuz yüzeyden kaymıyor. Yani yüzeye sağlam oturduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında ebatlarına gelelim. Ürünün boyu yirmi sekiz santim. Çapına bakacak olursak da çapı da sekiz buçuk santim olarak görünüyor. Bir de ağırlığına bakalım. Ağırlığını ölçmeden önce gayet hafif bir ürün olduğunu da size söylemek istiyorum. beş yüz on dokuz gram olarak görünüyor bende. Bunun muadili olan Stanley'e bakacak olursak Stanley'in ağırlığı altı yüz kırk gram, yani yüz yirmi gramlık daha fazla bir ağırlığı var. Onu da söylemek istiyorum çünkü bu iki ürünü karşılaştıracağım. Aralarında ısı testi de yaptım. Gerçekten şaşırtıcı sonuçlar da elde ettiğimi söyleyebilirim. Boyut olarak da sizin de gördüğünüz gibi aralarında bir miktar fark var. Üründeki fincanın kulbu aynı zamanda taşıma kolaylığı da sağlıyor. Dolayısıyla buraya bir karabina falan takacak olursak çantamıza da rahatça asabiliriz. Yani bu bunu rahatça kaldırıyor. Çok sağlam bir yapıda olduğunu söyleyebilirim bununla alakalı. Şimdi lafı daha fazla uzatmayayım, hemen ısı testlerine geçelim. Sıcaklık testini yaparken ilk ölçümde Stanley doksan bir nokta iki santigrat derece gelirken Zwilling'de doksan iki nokta sekiz santigrat derece geldi. Bunlara önden bir ısıtma yapmadım. Dolayısıyla ön ısıtma falan yapsaydım aslında bunlar doksan dört doksan beş, duruma göre doksan altı derecelere kadar çıkabilirdi ölçümde. Ama aslında amacım bu ikisini karşılaştırmak olduğu için çok da önemli değil bu durum. İlk ölçümü de on iki saat sonra yapıyorum ve on iki saat sonra yaptığım bu ölçümde Stanley yetmiş santigrat derece gelirken Zwilling'de yetmiş iki nokta beş santigrat derece geldi. Yani on iki saatin sonunda Stanley yirmi bir nokta iki santigrat derece ısı kaybederken Zwilling'de yirmi nokta üç santigrat derece ısı kaybetti. Dolayısıyla ilk ölçüm benim açımdan şaşırtıcı oldu. Çünkü Stanley'in daha iyi olacağını düşünüyordum aslında. Fakat işin açıkçası sandığım gibi olmadı. Yani bu testin sonucunda Zwilling'in bir miktar daha iyi olacağını anlamış bulundum. Sonra on sekizinci saatte bir ölçüm daha yaptım.
O ölçümde de Stanley altmış üç santigrat derece gelirken Zwilling'de altmış beş nokta beş santigrat derece geldi. Yani on sekiz saatin sonunda Stanley yirmi sekiz nokta iki santigrat derece ısı kaybederken Zwilling'de yirmi yedi nokta üç santigrat derece ısı kaybetti. Aralarında yalıtım konusunda çok büyük farklar olduğunu söyleyemeyeceğim. Aslında birbirlerine çok yakınlar ki burada benim ölçümde bir miktar hata payı yapabileceğimi de göz önünde bulundurun. Ardından yirmi saatin sonunda bir ölçüm daha yaptım. Orada Stanley altmış nokta dokuz santigrat derece gelirken Zwilling'de altmış üç nokta beş santigrat derece geldi. Yani yirmi saatin sonunda Stanley otuz nokta üç santigrat derece ısı kaybederken Zwilling yirmi dokuz nokta üç santigrat derece ısı kaybetti. Yani gördüğünüz gibi kayıplar santigrat derece olarak birbirlerine çok yakınlar gerçekten. Ardından tam bir gün sonra, yani yirmi dört saat sonra bir ölçüm daha yaptım. O ölçümde Stanley elli yedi nokta dört santigrat derece gelirken Zwilling'de elli dokuz nokta dokuz santigrat derece geldi. Yani bir günün sonunda aslında tam olarak altmış santigrat dereceye yakın gelmiş oldu. Aslında ikisi için de önden ısıtma yapsaydım ikisi de muhtemelen altmış santigrat derecenin üzerinde olurdu. Fakat elli yedi nokta dört santigrat dereceye düşmesinde bunun da etkisi var. Fakat bir günün sonunda Stanley'e göre bir iki derece daha sıcak muhafaza ettiğini söyleyebilirim. Bu da ne kadar ciddiye alınabilir bir fark, onu da siz değerlendirin. Şimdi yalıtım performanslarını anlattığıma göre ürünle ilgili söylemem gereken diğer konulara geçeyim. Bu fincanı gerçekten çok şık. Fakat bunun plastikten yapıldığını söylemek isterim. Üründe en çok sevdiğim özellik şurada böyle çekerek açılan kapak sistemi. Bu gerçekten çok kullanışlı. Şu an içinde bir su yok fakat hemen su doldurayım. Öyle göstereyim size. Suyu doldurdum. Çevirerek kapattım. Benim kullandığım süre boyunca kesinlikle bir sızma falan yapmadı. Hatta şu üzerinde kalan damlacıkları alayım ve sonra şu şekilde göstereyim. Herhangi bir sızma gibi bir problemle karşılaşmadım. Bu şekilde açılabiliyor olması da gerçekten çok pratik. Çünkü Stanley'de bu durum böyle değil. Bu kadar pratik çalışmıyor bu sistem. Bardağıma koyuyorum. Bir de içim testi yapayım. Gerçekten buradan içmesi de çok rahat. Bu bardak tasarımında en çok beğendiğim özelliklerden biri sağ elle ya da sol elle tuttuğumuzda dudağımıza denk gelen bu kısımlarda şöyle bir engel yok. Yani bu çevirerek kilitlemek için yapılmış daireler. Bilmiyorum ne derece belli oluyor ama belli olduğunu düşünüyorum. Bunlar dudağımızın değdiği kısımda yok. Dolayısıyla içimi çok rahat oluyor. Bu kadar detaylı düşünmüş olmaları da benim çok hoşuma gitti. Bu durum Stanley'de nasıl?
Stanley'de de bu kapağı yarım çeviriyoruz. Ve şu kısımlardan, bu okla gösterilen kısımlardan akıyor. Sonra tekrar geri kapatmamız gerekiyor. Ama bu sistem Stanley'e göre çok daha pratik. Çünkü hemen bu şekilde aç kapı yapabiliyoruz. Fakat bu ne kadar uzun süre sızdırmazlık yapacaktır o konuyu tam bilmiyorum. Ben yaklaşık bu ürünü bir aydır falan kullanıyorum. Bir aydır da herhangi bir problemle karşılaşmadım. Şimdi Stanley'e göre avantajlarından bahsettim. Biraz da dezavantajlarından bahsedeyim. İlk aşamada dezavantaj diyebileceğim konu tabi Stanley'i elimize aldığımızda o hissettiğimiz dayanıklılık bu üründe o kadar gelmiyor. Tabi bu kalitesiz bir ürün olduğu anlamına da gelmiyor. Gerçekten çok kaliteli ama Stanley bu konuda elinize aldığınızda bu çeliğinden tutun boyasına kadar çok sağlam hissettiriyor. Yani bunu düşürseniz de çarpsanız da bunun başına herhangi bir şey gelmez gibi hissettiriyor. Fakat aynı durumu Zwilling için söyleyemeyeceğim. Belki bu da çok sağlam bir üründür. Fakat en azından malzeme kalitesi olarak sanki Stanley daha kaliteliymiş gibi bir his var. Diğer bir avantajı da Stanley'de tabii ömür boyu garanti var. Fakat Zwilling'in garantisi iki sene. Ki zaten bu da çok önemli bir marka. Özellikle mutfak eşyalarında çok güzel ürünleri var. Ki termos konusunda da bu başarısını devam ettirmiş olduğunu söyleyebilirim. Ürünle ilgili eklemem gereken bir konuda B P A içermediği, bu konuda hassasiyeti olanlarla da bu bilgiyi paylaşmış olayım. Hızlıca ürünle ilgili anlatabileceğim her şeyi anlatmaya çalıştım. Çünkü bu indirime yetiştirmek istiyorum. Gerçekten cazip bir indirim olabilir. Fiyat konusuna gelecek olursak Türkiye'de fiyatlar çok değişken olduğu için fiyat konusuna değinmeyeyim. Fakat şu ana kadarki listelendikleri fiyata bakacak olursam Stanley'e göre fiyat olarak daha cazip olduğunu söyleyebilirim. Bu konuda da bu alınır bu alınmaz demekten ziyade bir, siz bu ürünleri alırken fiyatlarına bakın. İkincisi, siz bunları nasıl kullanacaksınız? Eğer biraz daha bu ürünleri hor kullanmayı ya da uzun yıllar kullanmayı düşünüyorsanız o zaman Stanley sizin için daha avantajlı olacaktır. Fakat daha ziyade ev kullanımı ve pratiklik ön plandaysa o zaman Zwilling'i de değerlendirebilirsiniz. Çünkü yalıtım süresi ve malzeme kalitesi olarak bu da gerçekten Stanley'e yakın bir, hatta yalıtım konusunda da öne geçti. Onu da söyleyeyim. Videoyu kapatmadan önce de şunu hatırlatayım. Bu tarz cazip indirimleri kaçırmamak için şu an kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Çünkü gerçekten piyasanın altında satıldığını bulduğumuz ürünleri buradan hızlıca içerik üreterek sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basın. Bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.